Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Arnavut ciğeri tarifiyle geldim size. Arnavut ciğeri, yanında küp küp doğranmış patates kızartması, sumakla karışmış kuru soğanımız, domates ve yeşilliklerle süslemiş olduğumuz salatamız. Yanında bulgur pilavı yaptım. Tabi bulgur pilavının tarifi yok. Ama bu diğerlerin hepsinin tarifini gelin hep beraber yapalım. Yapacakları yiyeceklere afiyet olsun. Takip eder de beğenirseniz çok sevinirim. 3 adet patatesimizi küp küp doğruyoruz kızartmak için. Patateslerimizi küp küp doğradığımız patateslerimizi kızgın yağın içine atıyoruz. Kızartacağız bunları. Patatesimiz kızarırken soğan söğüşünü hazırlayalım. İnce ince kıymış olduğumuz kuru soğanımıza biraz yağ damlatıyoruz. Biraz limon tatlanması için. Biraz da sumak eklemesi yapıyoruz. Sumak çok yakışıyor buna. Bu şekilde harmanlıyoruz. Evet, soğan söğüşümüz hazır. Soğan söğüşümüzün yanına gene ince ince doğramış olduğumuz domateslerimizi ekleme yapıyoruz. Bunu ciğerle servis edeceğiz. Kızaran patateslerimizi yağlı kağıt sermiş olduğumuz kabımızın içine alıyoruz. Patateslerimiz de hazır. Şimdi ciğerin unlanma aşamasına geçiyoruz. Bol miktarda un koyduğumuz kabımızın içine iyice süzdürmüş olduğumuz ciğerlerimizi ekleyip karıştırıyoruz. Burada tuz eklemesi yapmıyoruz. Tuzu en son piştikten sonra ekleyeceğiz. Her yeri una bulanmış ciğerimizin bir kısmını alıp ununu iyice eliyoruz. Yoksa yağımız yanar. Her yerin bulandığından emin olalım. Evet, fazla unumuzu eledik. Kızgın yağımızın içine bir kısmını koyuyoruz. Bu şekilde kızartıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi kızardı ciğerlerimiz. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Orada tuzlama işlemini gerçekleştireceğiz. Kızartmış olduğumuz ciğerimize şimdi tuzunu eklemesini yapıyoruz. Kırmızı pul biber, toz biber kullanabilirsiniz. Benim küçük oğlum acıyı sevmediği için kullanamıyorum. Ben biraz karabiber katacağım. Ama siz ne baharat seviyorsanız o şekilde karıştırabilirsiniz. Bunları harmanlıyoruz. İşlemimiz bu kadar.
Box, Box TV.